Çok muhterem Genel Başkanım Profesör Doktor Haydar Baş Hocam, kıymetli Samsunlu kardeşlerim ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletim. Hepinizi saygı ve sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. Burada sizlerin karşısında ve bu kadronun içinde bulunmaktan büyük onur duyduğumu belirtmek isterim. Başka milletlerin yıllardan beri süregelen ve de hala bitmeyen Anadolu coğrafyasındaki emelleri biz Türk milletine binlerce kıymetli cana mal olmuştur. Şimdi de savaşla alamadıkları bu kıymetli topraklarımızı hileyle, hurdayla almaya çalışıyorlar. Ama unutuyorlar ki biz Türk'üz. Lazıyla, Çerkeziyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Süryanisiyle biz Türk'üz. O zaman ulu bir önder olan Atatürk'le tek bilek tek yürek olarak Çanakkale Zaferi'nde nasıl bir destan yazıp Kurtuluş Savaşı'yla da düşmanı nasıl bertaraf ettiysek, şimdi de korksunlar bizden. Bugün de başımızda ulu bir önder var. Atatürk gibi vatanına, dinine, dilin, diline, insanına sahip çıkmak isteyen ulu bir bilek var. Kitaplarıyla ekonomiyi baştan yazan ulu bir yürek var. Ben yaparım çünkü ben bu işi biliyorum diyen Profesör Doktor Haydar Baş hocamız var. Saygılarımla Allah'a emanet olun.